Bu videomuzda Muharrem isminin anlamını, karakter analizini ve gizli yönlerini keşfediyoruz. İsminiz sizi anlatıyor serimizin bu bölümünde Muharrem isminin kişilik, aşk, kariyer ve kader üzerindeki etkilerini inceliyoruz. Muharrem ismi hangi enerjileri taşır? Muharrem ismi taşıyan kişiler nasıl bir karaktere sahiptir? Numeroloji ve isim analizi ile Muharrem ismini birlikte çözümlüyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve kendi isminizin analizini görmek istiyorsanız yorumlara yazın. Sevgili Muharrem, Arapça kökenli olan isminiz tahrim olunmuş, haram kılınmış ay takviminin birinci ayı Aşure ayı anlamına gelmektedir. Müslümanlıktan önce bu ayda savaşmak yasak olduğu için bu ad verilmiştir. Bu ayın ilk 10 gününde Kerbela vakasının yıl dönümünde matem yapılır. 10. gününde aşure pişirilir. Ayın etkisinde olan isminiz evrenden aldığınız enerjiyi çok iyi dağıtmanızı sağlıyor. Manevi yönünüz güçlü, sabit, sağlamcı ve güvenilirsiniz. Doğuştan anaçsınız. Sevdikleriniz için her şeyi yaparsınız. Sizin için işkolik diyebiliriz. Kendinize güveniniz tamdır. Başaramayacağınız şey yok gibidir. Ticari zekanız gelişmiştir. Parayı nereden kazanacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Sürekli hareket halinde olmak istersiniz. Aşkta ise oldukça hassas ve duygusal bir yapıdasınız. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Tereddütlüsünüz ve karar vermede zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Adınız size çok idealist bir nitelik veriyor. Barış ve uyum arzularsınız. Sürtüşme ve sertliğin olduğu yerlerden uzaklaşmanıza neden olur. Kendinizden emin görünmek için çabalamanıza rağmen oldukça çekingen ve duyarlı bir yapınız bulunuyor. Birçok yönden gizli olmak ve insanların işlerinize karışmasını sevmediğiniz için arkadaşlıklarınız kısıtlıdır. Kişilere güvenebileceğinizi hissedene kadar onlara açılamazsınız. Başkalarına yardım etme arzusu ve doğanızın cömert yanı sizden yararlananları cezbeder. İş başarısı için gerekli atılganlığa sahip değilsiniz. Sözlü anlatımdan yoksun olsanız da doğal bir edebi yeteneğiniz var. Yazarak ifade etmek size daha kolay gelir.
Ayrıca doğaya ve hayattaki tüm güzel şeylere karşı derin bir takdir duyarsınız. Solunum organlarınız ve sinir sisteminizde sorunlar yaşayabilirsiniz. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz bulunuyor. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Oldukça kendine hakim olabilen, güvenen, temkinli, dengeli, uyumlu, huzurlu, istikrarlı, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Merak ettiğiniz kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresinden bize yazarak YouTube kanalımızın ana sayfasındaki katıl butonuna tıklayarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Ayrıca teşekkürler butonuna basarak kanalımıza maddi destek olabilirsiniz. Aradığınız tüm isimleri ve isim verme rehberi videomuzu arama motoruna yazarak YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz.